Kızlar, benden sonra tekrar edin. Elinizi böyle kaldıracaksınız. Ve yavaşça indirin. Böyle. Bir daha. Şimdi diğer elinizle. Ve çömeliyoruz. Onları kafeden atarım da Ryan bugün iyi bahşiş bıraktı.
Ice, kurbağa takımı ve Ryan'la dans edebilir miyim?
Ne dans ya? Çalışmalıyız pizza. Çalışmalıyız.
Anladım, tamam. Bu sirk ne böyle? Anlamıyorum. Ryan gerçekten kurbağa takımını kıskanacağımı mı sanıyor? Pizza, bana neden şeker getirdin? Marshmallow istemiştim.
Julie, kitabı bırakır mısın? Konuşalım. Birlikte çok az zaman geçiriyoruz.
Rose, firavunların tarihiyle ilgili bu konuyu çok seviyorum.
Ne firavunu Julie? Konuş benimle.
Rose, burada Tutankamon'u okuyorum.
Julie, ne Tutankamon'u?
Rose, okuyorum işte. Sen de Tutankamon gibisin.
Selam. Ailem ve ben hayvanları çok seviyoruz. Bu yüzden bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kurtarmaya karar verdik. Tüm hayvanlarla ilgilenmek için oyunumuzu indir ve dünyadaki en iyi hayvanat bahçesini inşa etmemize yardımcı ol. Oyunda görüşürüz.
Firavunum benim.
Kızlar, değişiklikleri daha iyi bir şekilde fark ettiniz mi?
Hain meselesi çözülür çözülmez asiler topluluğumuzda her şey yerli yerinde oturacak.
Evet, sorun yok, not yok, her şey eskisi gibi olacak. Belki de hain bunu yapmamanın daha iyi olduğunu anladı.
Kızlar, ne olursa olsun hain gerçek asilerin onu bunun için affetmeyeceğini anlamış olmalı.
Aa, geliyorlar. Dima, Diana'ya sakın yardım teklif etme. Kosya sus.
Ee asiler, haini buldunuz mu?
<laughs>
Asiler, hain meselesi ne durumda? <laughs>
Yeşil saçlı, hain pes etti.
Karanlık günleri sona erdi.
Şimdi her şey eskisi gibi olacak.
Ve bize gülmeyi kesin, tamam mı?
Dima, sence de komik değil mi?
Yeşil saçlı, bu komik değil. Asiler haini buldukları için mi bu kadar mutlular?
Her şey günlük gülistanlık değil gibi.
Çocuklar, onlar kimin umurunda? Bakın Rose'um tıpkı bir firavuna benziyor.
Selam millet.
Selam millet.
Ice dört milkshake.
İşte geldiler. Ryan şimdi onlara dans etmeyi öğretirse şaşırmam. Çünkü kurbağa takımı benim üzerimde işe yaramıyor.
Tamam kızlar, beş dakika ara verelim. Dinlenin. Birer milkshake için enerjinizi geri toplayın ve tekrar dans edelim.
Asiler!
Asiler. Haininizi bulabildiniz mi?
Hep birlikteler. Kimseye takımdan atmamışlar. Demek ki bulamadılar.
Haini ne kadar uzun süre ararlarsa o kadar zayıflarlar ve biz de güçleniriz.
Belki hain Mary'dir.
<laughs> Susun
<laughs>
Susun kurbağa takımı.
kurbağa takımı.
Hain falan yok artık.
Layla, dansımıza katılmak ister misin?
Ryan, kurbağa takımıyla yaptığın dansların beni herhangi bir şekilde etkilediğini düşünüyorsan çok yanılıyorsun.
Ne demek istiyorsun?
Şunu demek istiyorum Ryan. Pizza, çay için teşekkürler.
Hadi.
Gidiyorum, gidiyorum. Keşke dans etmeme izin verseydin.
Ryan, okuldan sonra bana dans dersi vermek ister misin?
Hayır.
Bu kurbağa takımından bıktım. Takımımızda her şey yolunda olduğu için kıskanıyorlar. Notlu bir hamburger ister misiniz? <laughs> Pizza, bakıyorum keyfin yerinde. Sana bir şey ısmarlamamı ister misin?
Nasya, kendine hakim ol. Asiler için artık her şey yolunda.
Notlu hamburgeri de kendin yiyebilirsin.
Bak Pizza, aramızda hain falan yok, anladın mı?
Duydun mu? Hain filan yok. Son iki gündür not yoktu.
Hain artık hatasını anladı.
Yani çocuklar artık sorunumuz da yok, hainimiz de.
Nastya, seninle sonra konuşuruz. Konuşalım Pizza, konuşalım.
Nasya, sakin ol. Kızlar milkshake'lerinizi için, üstünüzü değiştirin ve çalışmaya geçin. Bugün daha önce hiç çalışmadığımız kadar çalışmalıyız.
Ryan, dinledik. Dans edelim mi?
Kaybolun. Dans filan yok.
Çok tuhaf. Dima!
Bekleyin, masayı sileceğim.
Bana marshmallowlu kakao getirir misin?
Getiriyorum.
Ice, yeşil saçlıya marshmallowlu kakao.
Asilerin hain sorunun çözüldüğüne inanmıyorum. Sanırım Diana'nın yardıma ihtiyacı var.
Dima!
Bence keyiflerin yerinde olması sadece bir gösteriş. Hain hala aralarında. Belki asilere yardım teklif edebiliriz.
Asiler, sırlarınızın ortaya çıkmaya devam ettiğini görebiliyorum. Kirli çamaşırlarınız dökülüyor. <laughs> Asilerin sırlarının hepsi kirli çamaşırları.
Yeşil saçlı böyle söyleme. Ama cidden yardıma ihtiyacımız olursa söyleyin asiler. Her şeyi yaparım. Aa Kosya, Diana ben de haini arayacağım. Söyle yeter. Yardım edelim.
Dima!
Kurbağa takımı, yerinizde olsam çok fazla gülmezdim.
Ağlamanız gerek.
Hain pes etti. Pes etti bence. Eğer anlamadıysanız heceleyebilirim. Hain pes etti.
Artık notlar ve sırlar yok. Ve kurbağa takımı artık asilerden korkmanız gerekiyor.
Asilerin gücü.
Asilerin gücü. Kostya, Dima çok teşekkürler. Sen de korkma yeşil saçlı. Dima'na da ihtiyacım yok.
<laughs>
Tamam, yardıma gerek yok. Aa olamaz.
Nasıl yani?
Nasıl yani? Ice, duydun mu? Sence asiler haini buldu mu?
Pizza, asilerin sorunları beni ilgilendirmiyor.
Bence hain eski sevgilin Nastya'ydı.
Pizza sakin ol. Nasya hiçbir zaman hain değildi. Timur sana söylüyorum. Asiler gösteriş yapar yapar ve sonra bize geri dönerler. Smile ama bize geri dönmeyecekler. Ufaklık, kiminle tartışıyorsun? Bizi affedip geri döneceklerini söylüyorum. Ben de sana geri dönmeyeceklerini söylüyorum Smile. Unut onları. Geri döneceklerini biliyorum. Seninle bahse girebilirim. Smile, benimle iddiaya girmek mi istiyorsun? Tamam. Tamam, nesine? Hadi imzala. Topuna girelim o zaman. O basketbolcu imzalı topun. Odandaki, tamam mı? Tamam. Max sen de gel. Çocuklar, asilerin geri dönüp dönmemesi, affedip affetmemesi umurumda değil. Mary bugün artık beni affetmezse ben de gidip kurbağa takımından biriyle çıkacağım.
Ne diyorsun Max?
Ne Max?
Ne Max'i? Onlardan af diliyoruz. Bizi görmezden geliyorlar. Yardım teklif ediyoruz, reddediyorlar. Bundan bıktım artık. Hey Max, sakin ol. Kızlardan af dileyeceğiz ve her şey yoluna girecek. Hey Max, neden bu kadar çabuk vazgeçtin? Sizi bilmiyorum ama ben bunların sıkıldım. Mary'nin peşinden koşmaktan bıktım. Dur bekle Max. Biz basketbolcuyuz. Asla pes etmeyiz. Biz bir takımız. Peki sırada ne var? Sırada ne mi var? Max kız arkadaşı için savaşmaktan bu kadar kolay vazgeçebiliyorsa basketboldan da vazgeçebilir. Max, takımımızı yüzüstü bırakır mıydın? Beyler, basketbolun bununla ne ilgisi var? Sadece böyle ilişkilerden bıktım. Smile, ne oldu? Ona bir şey söyle. Max, eğer bu kadar kolay pes etmeye hazırsan takımımızda sana güvenemeyiz. Ve senin için bir yedek aramamız gerekebilir. Tamam çocuklar. Yani bir asi ya da pompon kızla çıkmak istiyorsam o zaman artık basketbolcu değil miyim? Biliyorsun Max, gerçek takımlar her zaman bir aradadırlar. Evet Max, asilerimiz için savaşmalıyız.
Kızlar, herkese boş verin. Bildiğiniz gibi bu okulda bizim için her şeyin yolunda gitmesine üzülecek birçok insan var.
Evet Diana, onları umursamamalıyız.
Evet ve biri bir şey söylediğinde onları duymuyormuş gibi yapalım. Yeter artık.
Kızlar şuna bakın.
Diana, şimdi sıra
senin.
Sırrın. Bay bay.
Kızlar bakın, hain durmuyor. Sadece yavaşlamış.
Şok oldum. Şimdi ne olacak? Her şey en baştan mı başlıyor? Bu benim sırrım değil ama buna dayanamıyorum.
Diana, şimdi ne yapacağız? Ne düşünüyorsun? Bu kim?
Bugün neredeyse okuldaki herkesi gördüm. Ezikleri, kurbağa takımını, futbolcuları, Ryan'ı, Layla'yı ve hainin aramızdan biri olduğuna artık eminim.
Şuna bakın, hain ben değilim.
Ama kim? Kim olabilir? Hainin kim olduğunu öğrenebileceğimizi sanmıyorum. Her şey çok kafa karıştırıcı.
Evet kızlar, kafa karıştırıcı. Hiç de kafa karıştırıcı değil. Kızlar, belli ki biri bizimle kavga etmeyi çok istiyor.
Biliyor musunuz çocuklar? Artık hepsinden bıktım. Şu anda burada soyunma odasında hainin kendisinin itiraf etmesini öneriyorum. Ve kendisi itiraf ederse belki onu affederiz.
Evet, hanginiz hainsiniz? İtiraf edin.
Yana, sakin ol. Belki de hain sensindir.
Ben mi? Benim hakkımda bunu nasıl düşünebilirsin? Ben kesinlikle bir hain değilim. Nokta.
Sana inanmıyorum Yana. Biliyor musun Yana? Ben de sana inanmıyorum.
Kızlar kavga etmeyin. Bence bu asilerden olmayan biri.
Ya da belki Knopa'dır.
Durun. Eğer hain kendisi itiraf etmek istemiyorsa başka bir seçeneğimiz daha var.
Ne seçeneği?
Yana bence kesinlikle işe yarayacak.
Bence herkes yalan makinesine girmeli.
Maskot, buna Musun? <laughs> Bu bir seçenek değil.
Yalan makinesi kullanmayacağız.
Diana, aklında ne var?
Diana, bence haine reddedemeyeceği bir şey teklif etmelisin. Mesela pembe bir ceket gibi.
Kızlar, hain aptal değildir. Hiçbiri şartı kabul etmez. Kim itiraf edecek?
Kesinlikle. Hiç kimse. Bu yüzden yardıma ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum.
Kimin yardımı?
Kimin yardımı?
Sizce kim olabilir? Bu okuldaki en zeki kim?
Hayır Diana. Onu çok iyi tanıyorum. Kavga etmemiz için her şeyi yapacak ve benim de farelere geri dönmemi sağlayacak. Bunu istemiyorum.
Layla.
Kesinlikle. Başka seçenek yok. Bu yüzden Layla'nın bize yardımcı olacağını düşünüyorum.
Diana, sana yardım etmek istediğimi sanmıyorum.
Diana, Layla asilerden nefret ediyor. Evet Diana, bu kötü bir fikir.
Evet Diana. Bak herkes karşı.
Hayır kızlar, bu haini bulmalıyız. Layla'ya gelince de ona asla reddedemeyeceği bir teklif yapmayı düşünüyorum. Ne duruyorsunuz? Hadi derse. Şimdi dersimiz var.
Senin yerinde olsam on kere daha düşünürdüm.
Diana, aptal olma. Layla'ya güvenilmez. Evet, bizden nefret ediyor.
Şimdiden neler olacağını tahmin edebiliyorum. Çocuklar, bugünkü konumuz çok önemli. Zamanın her şeyi nasıl değiştirdiğini konuşacağız.
<clears throat> Mike hocam, sınıfta eksik birileri olduğunu düşünmüyor musunuz?
Asiler.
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 Asiler. Tamam, herkes haini arıyordur. Evet çocuklar, futbolcu Dima, ara onları. Diana'yı mı arayayım? Evet, Diana ve Nasya. Sınıfımızda iki asi var.
Aslında Mike hocam, asiler hainin geri çekildiğini söyledi.
Evet.
Artık hiçbir sır sızdırmıyor.
Pekala Mike hocam, gidiyorum. Hadi ama. Arkadaşlar, bu konuyu kapatalım. Evet Dima, git Diana ve Nasya'yı bul. Psst, Layla.
Ryan, şu an seninle konuşmak istemiyorum.
Evet çocuklar, her şey bitti. Dostlar düşman olabilir ve bir şeyler bulabilirseniz kaybedebilirsiniz. Mike hocam, buldum. Kızlar, anlıyorum, aranızda bir hain falan var ama bu derslerinizi etkilememeli.
Mike hocam, anlayışınız için teşekkür ederiz.
Diana, sakin ol. Hem belki soyunma odasında olanlar da birinin aptalca bir şakasıdır.
Çocuklar, defterlerinizi açın ve not almaya başlayın. Ice, defterimi unuttum. Sonra bana notlarını verir misin? Sen de bana notlarını verir misin? Oyun oynuyorum.
Pişt, Asya.
Bu ne?
Bunu Layla'ya ver.
Al.
Arkadaşlar, not tutun, yazın. Sınavlar yaklaşıyor. Sonra bana ne diyeceksiniz? Unuttum Mike hocam. Çocuklar, odaklanalım. Yazıyoruz Mike hocam.
Yazıyoruz Mike hocam, yazıyoruz.
Yazıyoruz Mike hocam.
Diana'dan nefret ediyor olsam da bu fırsatı kaçırmayacağım.
Zenya, gördün mü?
Evet gördüm. Kızlar bu neydi? Gazeteci kız asilerle mi konuşuyor?
Diana ne kadar sinirli gördün mü? Bence normal. Beni neredeyse kapıyla duvara yapıştıracaktı. Her şey yolunda. Artık hain olmadığını kendileri söyledi. Hain yine sırları sızdırıyor. Futbolcular notlarınızı verir misiniz? Ver ver. Vermeyiz tabii ki. Kosya, Kosya. Ne var? Çocuklar birazdan teneffüse çıkacağız. Asiler gelecek. Onları alıp bizi affetmeleri için elimizden geleni yapacağız. Evet ama Knopa'nın burada olmaması üzücü. O kadar çok özür dileyecektim ki beni affedecekti. Max? Ne Max? Bizimle misin? Bilmiyorum. Hadi ama Max. Max. Kızlar konuşmalıyız. Cidden konuşmalıyız değil mi Max?
Kızlar ben olsam onlarla konuşmazdım bile.
Katılıyorum.
Çocuklar ne istiyorsunuz? Bir sorunumuz var. Size vaktimiz yok.
Max, bu kadar asık bir suratla yanıma bile gelme.
Peki çocuklar duydunuz mu? Max sakin ol. Kızlar size gerçekten yardım etmek istiyor. Sırlarınızı sızdıran kişiyi bulmak için mümkün olan her şeyi yapmaya hazırız.
İnanamıyorum.
Tamamen boş laflar.
Dinle Smile. Eğer bize gerçekten yardım etmek isteseydin arkadaşınla birlikte sadece konuşmakla kalmaz, aynı zamanda bir şeyler yapardın.
Belki haini bulurdunuz değil mi Max?
Çocuklar onlarla konuşacak başka bir şeyim yok. Max girmeni tavsiye etmem. Smile o artık bizimle değil.
Çocuklar işte bahsettiğimiz buydu.
Ve şimdi işimiz var.
Bye bye.
Kızlar? Kızlar Diana nerede?
Bilmiyorum, soyunma odasına gidin dedi.
Bu hiç hoşuma gitmedi. Kızlar, Diana derste Layla'ya bir not verdi.
İnanamıyorum.
Not mu?
Layla buna müdahale ederse asileri büyük sorunlar bekliyor.
Çocuklar, bence Layla Diana'nın koşullarından hiçbirini kabul etmeyecektir. Diana o yüzden burada değil.
Hmm, harika çocuklar. Herkes burada.
Evet, hain hanginizse belki artık itiraf edebilir. Yoksa kendi yöntemlerimi mi kullanayım?
Görüyorsunuz, gazeteci Layla kabul etti.
İnanamıyorum. Diana'nın ona ne teklif ettiğini hayal etmeye bile korkuyorum.
Her neyse çok kötü.
Diana, bu çok fazla, çok fazla. Aynı zamanda bir fare olan bir gazeteciyi asilerin işlerine bulaştırmak kötü bir fikir.
Bana başka seçenek bırakmadınız. Hain itiraf etmek istemiyor. Gazeteci Layla bize yardım edecek.
Evet maskot ve asiler. Sanırım hepiniz beni çok yakından tanıyorsunuz, değil mi?
Yana, gözlerinin içine bakma. Gözlerinin içine bakma.
Çocuklar son kez soracağım. Hain kim olduğunu itiraf edecek mi?
Diana, artık kimse itiraf etmeyecek ama inan bana zamanla hepimiz öğreneceğiz. Ama hatırlıyor musun?
Layla her şeyi hatırlıyorum. Her şey anlaştığımız gibi olacak.
Evet Diana, hain bulunacak, yana fareleri geri dönecek ve her şey eskisi gibi olacak.
Pencereyi açın. Çok sıcak.
Ama Layla öyle dediyse o zaman sorunlarımız olacak.
Of, bütün bunlar bir haini bulmak için mi? Eğer hastalanırsam ve okula gelemezsem benden mi şüpheleneceksiniz?
Sakin olun. Layla bir okul gazetecisi ve bir fare. Bu hain sorununu çabucak çözecektir.
Evet Diana, dolabında beyaz bir zarf içinde hainin adını bulacaksın. Zarf mı? Zarf mı?
Zarf mı?
Beyaz bir zarf mı?
Tamam Layla.
Diana, anlaştık mı?
Tamam, anlaştık. Çocuklar, bu videoyu beğenin ve kanalıma abone olun. Ve yorumlara yazın. Sizce kim hain? Bu kişinin kim olduğunu acilen öğrenmem gerekiyor. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.
Bu Layla'dan her şeyi bekleyebilirsiniz.
Bu farenin sırf asilerden kovulmam için benim adımı yazacağına eminim.
Şaşırmazdım Yana. Orada benim adım olmayacağından eminim.